Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Ve Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak bizimle birlikte. Yüksel Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba, teşekkür ediyorum. Muhammet Bey, yine bir faiz kararı yayınıyla karşı karşıyayız. Aylardır %50'de sabitti. Ne bekliyorsunuz? Yıl sonuna artık yaklaşırken bir indirim gelir mi? Sabit mi kalır? Nasıl bir seyir olur?
Plato çizmesini bekliyorduk faiz oranının. Şu anda 8 aydır sabit giden bir faiz oranımız var. %50. İlk defa geçen ay itibariyle, hatta Eylül ayı itibariyle yıllık enflasyonumuz da politika faizimizin altına indi. Aslına bakarsanız sadece bu bile reel faiz verdiğine ilişkin piyasanın bir göstergedir. Ancak biz bir mevduata para yatırdığımızda 12 ay sonrasında alacağımız için şu anda %50 olsa bile politika faizimiz bir sene sonraki yıllık enflasyon beklentileri %27'ler civarında. Yani reelde aslında %20'lik bir civarda bir reel faiz getiriyor yatırımcısına. Ancak da politika faizini sadece mevduata para yatıranlar gibi düşünmemek gerekiyor. Piyasanın kendi dinamikleri içerisinde bunu konuşmamız gerek. Çünkü Kasım ve Aralık aylarında özellikle piyasanın çok daha daralacağını, parayı bulmanın çok daha zorlaşacağını konuşmuştuk ve bu dönemler içine girdik. Şu anda öyle bir durum var ki Meltem Hanım, yani piyasada artık sermayesi olmayan, devamlı surette bankanın parasıyla iş yapmaya çalışan kişilerin bir tabiri caizse sallantıya uğradığı dönemleri geçiriyoruz. Bu ekonomik olarak beklenen bir öngörüydü. Şu anda 8 aydır sabit giden bir faizimiz var. 9. aya gireceğiz. Ancak tabi burada bazı reel sektördeki firmalar da diyor ki ya eğer zayıf halkalar varsa zaten ekonominin doğalında bunlar elensin ki bizim de kıymetimiz ortaya çıksın. Biz çünkü kayıt dışılığa burada dikkat ediyoruz. İşçimizi kaçak çalıştırmıyoruz. Kendi öz sermayemizi iş yapmaya çalışıyoruz ki yüksek faiz ortamında işe yatırmaktansa paraya yatırmak paranızı, yani faize yatırmak çok daha bir reel getiri sunuyor. İşte bunlara rağmen eğer piyasa kötüler varsa elensin gibi düşünülüyor. Ancak biz bu sürecin sonunda reel sektörde faaliyet gösteren firmaları da bulabilmemiz lazım. O yüzden öngörüler şu şekilde. Evet, bu ay sabit tutulacak. Gelecek ay ve Ocak ayı içerisinde dahil politika faizinin sabit tutulması lazım. Çünkü uzun bir maraton bu. Sıkı para politikasının etkileri de burada hemen kısa vadede ortaya çıkmıyor. Biraz daha orta vadede ortaya çıkıyor. Beklentinin ve algıların yönetilmesi adına. Çünkü ekonomi yönetiminin %90'ı beklenti ve algıdır. Bu ay değil ama Aralık ayında böyle sembolik de olsa bir küçük faiz indirimiyle beraber yıl sonunu kapatmak beklentisi mevcut. Burada özellikle reel sektörün içinde bulunduğu durumu gözünde bulunacak olursak eğer, reel sektörün bir miktar daha yardıma ihtiyacı var. Burada bankalara da büyük iş düşüyor. Tabi bankalar kendi bilançolarını yıl sonu itibariyle kötü kapatmamak adına bazı kredileri takibe almak da istemiyor. Ya da bazı kişilere yüksek faizi de olsa kredi kullandırıyor, batacağını bile bile.
O yüzden bankaların Merkez Bankası'nın işte koridor penceresindeki ayarlamayla birlikte bu reel sektördeki firmaların kredi yapılandırmasını yapmayı gündeme alması gerekiyor. Şu an tam zamanı. Çünkü piyasa iyice sıkışmış durumda. O yüzden reel sektör politika faiziyle ilgilenmiyor aslında. Ekonominin daha iyi gideceğine ilişkin beklentileri oluşturmak istiyor. Önünü görmek istiyor. Bu ay herhangi bir faiz indirimini beklemiyoruz ama önümüzdeki ay sembolik olarak 0.25, yani 50 baz puandan 49.75'e mesela 50 %50'den %49.75'e inecek şekilde bir faiz indirimi sembolik de olsa piyasaya bir nefes verecektir. Ancak burada tabii hem hane halkını düşünmemiz gerekiyor hem reel sektörü düşünmemiz gerekiyor. Hane halkıyla da alakalı da tabii yüksek faizle birlikte artık hane halkları tasarruf yapmıyor. Neden? Eğer bir araba alacaksam faizlerin düşmesini bekleyeyim diyor. Ya da ev alacaksam faizlerin düşmesini bekleyeyim diyor. Ve reel olarak da konut piyasasında %17'lik rekor bir düşüş var. Yani ev fiyatları ucuzladı. İşte alım fırsatı mı değil mi? Piyasa karar verecek. Ancak bence alım fırsatı hala değil. Aralık ayında işte zamanında borçlanıp alınan evler daha yok pahasına bozdurulacak, satılacak yani. Eğer eviniz 1 milyon liraysa ama hacizle kapınıza dayandıysa siz artık o gerçek değerini düşünmezsiniz. 500 bin liraya evinizi satmayı düşünürsünüz. O yüzden konut içinde yüksek faiz olsa bile alım fırsatı bence Aralık ayı. O yüzden hani burada tasarruf yapmak isteyen bunu düşünebilir. Bir diğeri hane halkı. Hane halkına kendi dengelemeye çalışıyor. Tabii asgari ücrete zam konuşulacak. Konuşuluyor da. Rakamlar telaffuz da ediyoruz. Etmeye de başladık. Buradaki asgari ücrete yapılacak zamlar 1 Şubat itibariyle kişilerin cebine girmeye başlayacak. O yüzden hane halkları da işte kredi kartları olsun, ihtiyaç kredileri olsun kendilerini dengelemeye çalışıyor. Kredi borç yapılandırması çıktı 60 ay. Burada bankaların uygulamış olduğu son dönemde, bitiriyorum son cümlem. Burada bir politika var, bence yanlış. Bankalar bankamatiklerdeki nakit çekim limitlerini arttırmaya başladı. Önceden kişiler 7500 lirayla 10.000 TL çekiyorken şu anda 15.000 lira 20.000 lira çekmeye başlayacak. Bu piyasadaki paranın daha da bollaşmasına sebebiyet verecek. Artı bununla beraber kişileri daha fazla harcama güdüsüne itecek. Yani bunun Merkez Bankası'nın bu noktada önlem alması gerekiyor. Bir diğer yönü de işte biz kayıt dışı ekonomi mücadele diyoruz. İBAN'la, kredi kartıyla alışverişi yönlendiriyoruz. Eğer nakden ödeme yapılırsa bunun cezası olacak, biliyorsunuz %10 cezası var.
Evet.
Fiş alana ve de vermeyene. İşte bu noktadan bakacak olursak bankamatiklerdeki limit çekim sınırlarının artırılması uygulanan ekonomi politikasına aykırı.
Peki. Yüksel Bey, Muhammed Bey şöyle bir genel bir çerçevede değerlendirdi, çizdi. Siz nasıl bir karar bekliyorsunuz? Elbette yıl sonunda gelecek olan, işte verilecek olan bu faiz kararları bir sonraki yılı nasıl etkileyecek?
Evet, yani bu ay için zaten az çok kararı belli. Yani muhtemel ki birazdan birkaç dakika sonra Merkez Bankası 9. kez %50'de tutacak, 8. kez de sabit tutmuş olacak faizi. Yani görüntü öyle. Piyasa aktörleri de az çok bu kararda anlaşmış durumda. Tabii burada önemli olan faiz indirimi ne zaman başlar sorusu. Biz birazdan birkaç dakika sonra açıklanacak kararda Aralık ayında bir faiz indirimi gelecek mi'nin mesajını arayacağız hep beraber birkaç dakika içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Burada Aralık ayında faiz indirimi kararını vermiş olan bir Merkez Bankası bugün açıklayacağı kararda az çok bunun sözlü yönlendirmesi yapacaktır. Orada o güvercin mesajları arayacağız. Şimdi tabii bir zümre var ki hala Türkiye'de şu an işte yüksek enflasyondan ötürü, özellikle hizmet tarafındaki katı enflasyondan ötürü faizin bir müddet daha aynı seviyede kalması gerektiğini savunuyor. Ama bir zümrede var ki artık bir bu parasal sıkılaştırma döneminin yeni bir hikaye başlatması gerektiğini söylüyor. Yani bu para politikasının artık varabileceğimiz yer burası. Bir de bir koridor artık açılmış oldu. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın enflasyona ilişkin koyduğu hedefler artık piyasa aktörleri tarafından da hani açıkçası çok da tam böyle denk gelmiyor. Yani piyasanın altında kalıyor hep hedefler. Bunları revize etmek zorunda kalıyor. Şimdi böyle bir süreçte bakın bugün ne geldi? Tüketici eğilim anketi geldi. Tüketici güven endeksi.
Hı hı.
Ekim ayında 80.6 idi Meltem Hanım. Bu ay %1 oranında azalarak 79.8'e düştü. Yani piyasada ciddi manada bir güven endişesi de başladı. Az önce Sayın Muhammet Bayram'ın ifade ettiği bu iş dünyasında yaşadığı zorluklarla ilgili bir miktar bu. Yani bugün politika faizi demek aynı zamanda sadece borçlanma faizini ifade etmiyor, gelir faizini de ifade ediyor. Dolayısıyla yüksek faiz ortamının verdiği bu tahribat da var. Bu tahribat üretimin daralmasına çok ciddi manada sebep oluyor. Firmaların uygun şartlarda finansmana erişimine ciddi manada zorlaştırıyor. Bizim tarafımıza dönelim, tüketici tarafında da orada da en yüksek gelir düzeyine sahip olanlar sermaye sahipleri olduğu için yüksek getiri elde ediyorlar ve çok harcıyorlar.
Hı hı.
Ama alt %20 dilimlere baktığımızda ise orada gıda ve konut harcaması dışında, yani barınma harcaması dışında çok ciddi bir harcama artışı görmüyoruz. Dolayısıyla gelir dağılımını tahribe eden bu sürecin de artık yavaş yavaş ortadan kalkması gerekiyor. İş dünyası tarafıyla ilgili mesela son bir örnek vereyim. Konkordato meselesi. Mesela 10 aylık, son 10 aylık süreçte bir yıl önceye göre 2.6 kat arttı konkordato başvuruları. Şimdi bunlar da aslında piyasada ciddi manada bu sıkı duruşun aslında negatif etkilerini bize gösteriyor. Gelelim bugüne 12 ay sonrasının enflasyon hedeflerine baktığımızda Meltem Hanım, burada halihazırda aslında kayda değer bir reel faiz ortamı oluştuğunu ifade etmek lazım. Bu çok net yani. Dolayısıyla faiz indirimi meselesi artık şey değil bence. Önümüzdeki ay için konuşuyorum. Aralık ayı için. Yani bunu yapalım mı, yapmayalım mı? Bu bir keyfiyetten ziyade bence artık bir zarurete dönüştü.
Artık elzem diyorsunuz, yani olmalı.
Matematik matematiği de Tabii yani az önce ifade ettiğim o veriler, güven endeksi, konkordato meselesi, tüketicilerin gelir grupları arasındaki uçurumların artması ve nihayetinde enflasyonu etkileyecek para politikasının artık sonuna geldik. Yani bundan daha fazla etkileyecek bir durum artık yok. Bu artık zarar vermeye başlıyor. Yani çok başka bir tabirle evet sütten ağzımız yandı bizim geçmişte ama bu bir daha süt içmeyeceğimiz anlamına gelmez. Yani biz faiz kararını çok daha fazla öteleyemeyiz. Hülasa toparlamak gerekirse bu ay sabit kalacaktır ama önümüzdeki ay itibariyle ben de açıkçası sevgili Muhammet Bayram gibi bir faiz indirimi bekliyorum önümüzdeki ay için. Onun da mesajını şimdi alacak mıyız almayacak mıyız hep beraber göreceğiz ama burada dikkat edeceğimiz mesele şu: enflasyon nist ortamın artık gelir grupları arasındaki adaleti ve makası ciddi manada tahrip ettiği siyasi kararı.
Bu arada beklenen haber de geldi. Merkez Bankası faiz oranını açıkladı. %50'de yine sabit kaldı. Hemen metinde neler yazıyor, bizleri neler bekliyor bir öğrenelim. Gülşen Coşkun bizleri bekliyor. Detaylıca da bize karar metnini açıklayacak. Gülşen, kolaylıklar, seni dinliyoruz.
Teşekkürler Meltem. Merkez Bankası faizi bir kez daha sabit bırakmış oldu. Merakla bekleniyordu ama aslında beklenen karar geldi. Ben de şimdi arkadaşlarımdan rica ediyorum. Faiz kararının detaylarına ilişkin bana notu iletecekler kendileri. Şimdi bir taraftan da tabii ki yoğunluk olduğu için siteye de giriyorum ama şu an açılmıyor telefonum. Şimdi bakıyoruz biz de. Şunu söyleyebiliriz ama şimdi beklentiler ne yöndeydi? Konuklarımız da ifade etti. Merkez Bankası bir kez daha faizi indirir mi? Bir düzeltiyorum, sabit bırakır mı yoksa indirir mi sorusu gündemdeydi. Ne gördük? Merkez Bankası yine aslında piyasayı şaşırtmadı ve beklentiler doğrultusunda bir karar verdi. Ve ne dedi? Evet, bir kez daha biz faizi sabit bıraktık dedi. Zaten bu bekleniyordu ama şimdi bundan sonraki süreç önemli. O metne bakacağız. Metinde Aralık için o beklentiler karşılanacak mı? Çünkü Aralık'ta Sayın Muhammet Bayram da söylemişti. Düşük de olsa, sembolik de olsa bir faiz indirimi beklentisi var piyasada. Bu karşılanacak mı? Karşılanırsa bundan sonraki süreçte piyasaya etkisi ne olur? Buna bakacağız. Metin de şimdi elime geldi. Detaylara bakalım istersen. Şöyle ki Merkez Bankası diyor ki öncelikle neden faiz bir kez daha sabit bırakıldı ona bakalım. Para politikasındaki kararlı duruş vurgusu yapmış yine Merkez Bankası. Yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir vurgusu yapıyor. Yani enflasyon seyrine ilişkin bir tablo çiziyor bize. Bunun dışında maliye politikasının artan eşgüdümü de bu sürece önemli katkı sağlayacaktır. Şimdi hep bunu tartışıyorduk. Evet, Merkez Bankası tamam kararlarını takip ediyoruz ama maliye politikaları da bunu destekliyor mu diyorduk. Merkez Bankası burada bir mesaj verdi piyasaya, o beklenen sorunun yanıtını verdi.
Maliye politikaları da eşgüdüm var diyor aslında burada ve bu sürece önemli katkı sağlayacaktır diyor. Geçelim aylık enflasyonun ana eğilimine. Belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir diyor Merkez Bankası. Bunu hep söylüyor. Bir kez daha altını çiziyor Merkez Bankası ama buradaki soru işareti de şu: ne zaman tam olarak belirgin bir düşüş ve o kalıcı düşüş ne kadar sürede, ne zaman tamamlanır? Bunu Merkez Bankası Başkanı'na da sormuştuk ama oradaki belirsizlik şu an için soru işareti. Bu doğrultuda politika faizinin seviyesi, enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentileri göz önünde bulundurarak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenilecek deniliyor ve kurul enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşunu yinelemiştir. Yani diyor ki Merkez Bankası, ben risklere karşı yine ihtiyatlı duruşumu sürdürüyorum. Sıkı para politikası duruşumu sürdürüyorum. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda da para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır. Yani Merkez Bankası yine ne dedi? Ben enflasyona bakıyorum. Peki enflasyona baktığımda neyi görmek istiyorum? Bir, belirgin bir düşüş görmek istiyorum. İki, o düşüşün de kalıcı olması gerekli sinyalini veriyor Merkez Bankası bir taraftan. Sıkı para politikası duruşu ifadesi önemli. Bu ifade bir süredir devam ediyor dedik ama şöyle bir parantez açmakta da bir fayda var. Sıkı para politikası duruşu sürecek demek faiz inmeyecek demek değil. Bunu Merkez Bankası Başkanı söylemişti. Onu da bir dipnot olarak hatırlatmakta fayda var. Geçelim şimdi enflasyonun eğilimindeki bu düşüşle ilgili olarak başka ne söylemiş Merkez Bankası? Son çeyreğe ilişkin göstergelere dikkat çekiliyor. Yurt içi talebin yavaşlamaya devam ettiğine vurgu yapılıyor. Bu bekleniyordu özellikle enflasyondaki düşüş sürecinin devam etmesi için. Bu enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ima ediyor diyor. Bu taraftaki sorun çözülmüş görülüyor biraz. Şimdi bakalım temel mal enflasyonu ne durumda? Merkez Bankası diyor ki düşük seyretmeye devam ediyor diyor ve hizmetler enflasyonu, işte orası hep kilit noktaydı, hep katılık diyoruz ya, oranın kırılması bekleniyordu. Merkez Bankası diyor ki hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir. Şimdi bir önceki metne baktığımızda enflasyonla mücadelede bu önemli nokta, konuklarımıza da söyleriz. Bir önceki metinde demişti ki Merkez Bankası, enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizlik son dönemdeki veri artışıyla artmıştır demişti ve hizmet enflasyondaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesi bekleniyor demişti. Şimdi diyor ki, burayı tekrar altını çizelim, önemli çünkü, hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir. Yani buradaki sorunun da artık çözülmeye başladığının net mesajını veriyor Merkez Bankası. Bu önemli bir veri.
Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme eğilimi sergilemekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir. Metinde şu dikkatimi çekti. Bir daha dikkatli bakıyorum ama bir önceki metinde Merkez Bankası demişti ki enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizlik ifadesi kurmuştu. O sürüyor demişti. Bu metinde göremedim şu an ilk bakışta. Konuklarımıza da sorarız. Bu önemli bir detay. Son bir noktaya değinelim Meltem, sonra sözü sana ve konuklarıma bırakayım. Krediler, mevduatlar yine konuşuyoruz çünkü faiz kararı, faizin oranı direkt olarak bunları etkiliyor ve piyasayı ve bizi etkiliyor. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir. Yine aynı vurgu var. Yani sadece faiz kanalıyla değil, ben ilave desteklerde sağlarım gerektiğinde diyor Merkez Bankası bize. Likidite koşulları, muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmekte. Sterilizasyon araçları etkili şekilde kullanılmaya devam edecektir diyor. Metinde öne çıkan başlıklar böyle. İstersen şimdi konuklarımıza soralım Meltem.
Teşekkür ediyoruz. Gülşen Coşkun detaylı bir şekilde metinde öne çıkan başlıkları bizlerle paylaştı. Ne diyorsunuz Muhammed Bey? Nasıl bir seyir bekliyor bizi?
Özellikle Meltem Hanım, vatandaşlarımızı ilgilendiren bazı kredi çeşitlerine ilişkin bir bilgiler de vermek isterim. 100 bin tüketici kredisi çekilirse eğer 24 ayda 4.54 aylık faiz oranı var. Aylık geri ödemesi 7.895 TL. Toplamda geri ödemesi 189 bin lira. Yani 2 yılda 89 bin lira faiz ödeyeceksiniz 100 bin TL ihtiyaç kredisine. Eğer 1 milyon TL'lik bir konut alacaksanız 120 ay vadede 31.722 lira aylık taksiti var. Toplam geri ödemesi 3 milyon 860 bin lira. Yani burada 120 ay sonucunda siz 10 yıl sonrasında bir 3 ev parası da aslında faize vermiş olacaksınız bugün eğer ev kredi çekerseniz. 500 bin lira taşıt alırsanız eğer 48 ay vadede 34.453 lira aylık taksiti var. Toplamda geri ödemesi 1 milyon 653 bin. Yani burada da 4 senede yaklaşık 3 taşıt parası da faize vereceksiniz. Yani burada aslında araba ve ev almak için şu anda faizler bir hayli yüksek. Merkez Bankası'ndaki işte bu satır aralarına baktığımızda gelecek ay acaba faiz indirimi olur mu olmaz mı sorusuna bakacak olursak aylık enflasyon dezenflasyon süreci güçlenerek devam ediyor açıklaması var. Maliye politikasına vurgu yapılıyor. Maliye politikası şu anda etkin bir biçimde kullanılıyor. Hatta belli çevrelerce bunun biraz sıkı olduğuna ilişkin eleştiriler de var. O da nedir? Şu anda Sayın Mehmet Şimşek de açıkladı. Vergi dairelerine tahsilata ilişkin süreçler yönetilmekte. Yani eğer vergi borcunuz varsa ve ödemiyorsanız şu anda vergi daireleri e-haciz işlemleri yaparak ya da bankada paranız varsa bloka koyarak bunları yapıyor ve tahsil etmeye çalışıyor. Şöyle düşünün, reel sektör zaten sıkı para politikasından dolayı kredi erişimi zor. Bunun üzerine bir de borçlu ödemeye kalkarsa burada bir miktar reel sektöre sıkışma var. Aslında maliye politikası etkin kullanılıyor. Burada maliye politikası kullanırken yeni vergiler gelecek algısını ortadan kaldırarak Kayıt dışı ekonomiye yönelik daha önemli adımlar atılırsa maliye politikası daha etkinleşebilir. Hocam da söyledi, Yüksel Hocam da artık politika faizinin sınırına zaten geldik biz. Yani daha fazla bir politika faizi artırmak ekonomide daha da derin yaralara sebebiyet verebilecek.
Yaralara sebebiyet verecektir. Yüksel Hoca diyor ya, yani artık Aralık'ta elzem oldu bu. Hani yapılmalı mı yapılmamalı mı bu tartışmanın ötesine geçti diye.
Ama sanki satır aralarında politika faizi Aralık'ta sembolik de olsa inmeyecek gibi bir algı var. Çünkü belirgin ve güçlü, bu belirgin ve kalıcı düşüş sürdürülene kadar, yani sağlanana kadar ve tahminler yakınsayana kadar açıklaması var. Biliyorsunuz biz bu ay içerisinde Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon tahminini artırdığını gördük. Demek ki tahminler yakınsasa bile aslında yıl sonu enflasyon tahminlerinde bir sapma var, küçük de olsa. O yüzden sanki buradaki bu mesajda Aralık ayında da ben faiz indirmeyeceğim algısı olabilir ama tabii burada tekrar faiz kararı verilene kadar ayın 26'sına verilecek. Yanlış hatırlamıyorsam Aralık'ta bir aylık bir süre var. Yine öngörülen sıkılık sağlanana kadar demek oluyor ki öngörülen sıkılığı hala Merkez Bankası sağlanmadığını düşünüyor para politikası olarak ve ihtiyatlı duruş sürecek diyor. Şimdi ihtiyat duruştan kasıt aslında yurt içindeki gelişen olaylar değil, yurt dışına gelişen olaylar. Bakın daha dün Rus-Ukrayna savaşında Biden, evvelsi gün pardon, Biden buradaki bazı füzelerin kullanılmasına ilişkin onay verdi. Halbuki Trump diyor ki ben geldiğimde hemen geldiğim dakika bu işi çözeceğim ve savaşı bitireceğim diyor. Şimdi savaşın bitirilmesi demek enflasyonist ortamın kalkması demek. Ancak bu misillemeye karşılık Rus Devlet Başkanı da Putin de neye verdi? Nükleer araç kullanma için doktrini onayladı. Yani burada aslında kriz de derinleşebilir. Bu kriz derinleşmesi işte doğalgaz fiyatlarının artması demek olacak.
Evet.
O yüzden burada bir sorun var. Son olarak işte enflasyon inecek mi? İşte talep yavaşlayacak mı? Yüksel Hocam da bahsetti. Üst gelir grubuna ait kişilerin harcamaları hız kesmeden devam ediyor. O yüzden üst gelir grubuna ait harcama yapan kişilerin bu talebini kısılması adına belli bazı önlemler alınması lazım. Artık nakit para kullanılmıyor. Çünkü hesaplar da şişmeye başladı.
Çok fazla kredi kartı kullanımı var.
Çok fazla kredi kartı kullanılıyor. Kredi kartı kullananlara ilişkin incelemelerin yoğun bir şekilde devam edilmesi lazım. Yani kredi kartındaki harcama aylık 100 bin liraysa, geliri 50 bin TL ise resmi, demek ki burada bir olumsuz bir durum var. Art niyet var ya da gelirini bildirmiyor. İşte buradaki yönelim olursa bu talep de kısılmış olur. Ancak ben şu an itibariyle buradaki açıklamalara bakacak olursak Aralık'ta bir faiz indirimi şu anda öngörmüyorum.
Yüksel Bey, Muhammed Bey diyor ki bir faiz indirimi öngöremedim Aralık ayı için. Siz de elzem dediniz. Velev ki olmadı, nasıl etkilenecek piyasalar bu durumdan?
Tam tersini düşünüyorum. Ben metinden alacağımı aldım. Orada iki cümle var benim için kıymetli olan.
Hı hı.
İkisi de Sayın Gülşen Coşkun az önce altını çizerek ifade etti. Bir tanesi hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir cümlesi. Ki bundan önceki metinleri hatırlarsanız bu metinlerde zaten altını kalın kalın çize çize hizmet enflasyonunun katılığından bahsediyordu merkez. Ama bu seferki karar metninde hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyallerin belirginleştiğini söyledi, bu bir. İkincisi, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının da iyileşme eğilimi içerisine girdiğini söyledi. Az önce söz verdiğinizi hatırlarsanız onun başında şunu söyledim. Yani merkez, Gülşen Coşkun da az önce söyledi. Yani merkezin tek baktığı şey katılığı devam eden hizmet enflasyonu. Burada bir çözülme olacak mı? Olmayacak mı? Ve yine söz verdiğinizde şunu söylemiştim karardan önce. Demiştim ki buna bakacağız. Buradan bir şey arayacağız metin içerisinde. Bence bu iki cümle şu şerle, onu da söyleyeyim. Eğer bu ayki enflasyon %2'nin altında gelirse Meltem Hanım, bu iki cümleyle beraber önümüzdeki faiz indirimi neredeyse %100 demektir bana göre.
Hı hı.
Yani benim değerlendirmem bu şekilde.
Yani önümüzdeki süreçte de aslında vatandaş biraz da önünü görmek istiyor. Özellikle yatırımcı, yani ev alma konusunda, araba alma konusunda, ama mesela geçtiğimiz yıl, yani bu yıl için söylüyorum, endişeliydi. Bir önceki yıl daha keza öyle ama hani 3 senelik bir programdı zaten Mehmet Şimşek'in öngördüğü program. Ne durumdayız biz? Yani yatırımcıyı nasıl bir süreç bekliyor? Yine parasal sıkılaştırma politikası ile birlikte kredilerde yine bir zorlanma mı olacak 2025 yılında da?
Şöyle, hizmet enflasyonu konusunda hocam da değindi. Ancak önümüzde bir asgari ücret tartışması var ve asgari ücret süreci var. Bu asgari ücret sürecinde maalesef ücretlerin artmasıyla beraber mal fiyatları, temel mal fiyatları da artmaya başlıyor. Ve özellikle enerji maliyetleri noktasında Sayın Bakan, Enerji Bakanı açıklaması var. Belli bazı kilowatt tüketiminden daha fazla olan ve bunun için sanayi üretimine dahil kişi hanelerde ve sanayi tesislerinde doğalgaz fiyatları %25 ila %40'a varan bir fiyatta artacak. Bu da demek oluyor ki enflasyonist baskı oluşturacak. İşte burada bu noktalara bakacak olursak sembolik bir faiz indirimi politika faizin dengelemesinden ziyade algı yönetmek için çok önemli. Ancak Merkez Bankası hizmet enflasyonuna sadece dem vurdu. İhtiyatlık devam edecek vurgusunda bulundu. Ben o yüzden daha bir zamanımız var tabii, bir aylık bir süreçte mutlak surette incelenecektir. Yine Kasım ayındaki enflasyon %2'nin altına gelip gelmeyeceği de burada tartışılacaktır. Eğer %2'nin altına gelirse buradaki enflasyon 1,5'lara yakınsarsa, yani buradaki enflasyon oranı 1,90'lar civarına değil 1,5, 1,50, 1,60'lar civarına seyrederse eğer, çünkü üretici fiyat endeksi de bir hayli düşük gelmeye başladı. O zaman sembolik bir faiz indirimi olabilir.
Ancak benim metni anladığıma göre tabii biz çoğu konularda ayrışabiliriz. Yine aynı konularda söyleyebiliriz. Reel sektörün beklentisi mutlak surette bir sembolik faiz indirimi. Ancak Merkez Bankası'nın açıklamasında sanki bu ihtiyat duruş sürecek ve bu 9 aylık süreçte sabit tutulan politika faizinin meyvelerini almanın bir bedelini de Aralık ayında faizi indirmemek gibi okuyorum ben. Çünkü burada FED Başkanı'nın da açıklaması var. Artık biz faiz indirim hızını yavaşlatabiliriz açıklamasına bulundu. Yani Trump yönetimi başına gelmesiyle belki de FED Başkanı'na bir gölge başkanı atamasıyla da ilgili olabilir. Bu bir başka konu. Ancak orada enflasyon noktası bir endişe var. Avrupa'da zaten işten çıkarmalar has safhada, ünlü bir otomobil markası fabrikasını kapatıyor.
Evet.
Ünlü bir uçak firması 2000 kişi işten çıkartıyor. İşte bu gibi durumlarda sembolik olabilir ama metinlerde olmayacağına yönelik bir endişe var. Reel sektörün aslında beklentisi faiz oranı değil. Sizin bahsetmiş olduğunuz gibi öngörü olarak önünü görmek, fiyatlama davranışı bozulmaları engelleyebilmek ve daha çok işte harcamalarını dengeleyebilmek, ticaretini dengeleyebilmek. Eğer reel sektörde bu hane halklarına yapıldı, ihtiyaç kredileri ve kredi kartları yapılandırılmaya başladı 60 ay vadeyle. Reel sektöründe borçları yapılandırılırsa faiz indirmeye gerek kalmayacaktır.
Pekala. Teşekkür ediyoruz. Kasım ayı Merkez Bankası faiz kararını %50'de sabit bıraktı. Bir kez daha tekrar edelim. Gülşen Coşkun da bizlere öne çıkan tüm detayları karar metninde ne varsa paylaştı. Teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram bir sonraki ay bir faiz indirimi beklemiyorum dedi. Yüksel Okşak da ben bekliyorum, elzem olmalı dedi. Yine aynı kadro bir sonraki ay Merkez Bankası faiz kararında bir araya geleceğiz.
İnşallah.
Bakalım nasıl bir süreç olacak Türk ekonomisi piyasası açısından. Çok teşekkür ediyorum tüm konuklarımıza.
İyi yayınlar.